Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın Adana Demirspor maçına bakacağız. Kazanıp kazanamayacağını belirleyeceğiz. Bence tahmin edeceğiz yani. Bence büyük ihtimalle kazanır Galatasaray. Wow, nerede? Bence büyük ihtimalle Galatasaray kazanacak. Ama yine de bir gözden geçirelim. Galatasaray'ın eksiği çok fazla zaten bu maçta ama yani yenmesi lazım. Muhtemel kadro bu olacakmış. Yani. Ama bence Berkan'la oynamaması lazım. Berkan'ı satmak lazım yani. Galatasaray seviyesinde bir topçu değil. Yani çoğu kişi eksik. Barış, Muslera, Abdülkerim ve Torreira cezalı durumda. Bayağı kişi eksik. Ama baktığımız zaman Galatasaray yine Adana Demirspor'dan daha iyi bir kadrosu var tabi. O kesin. Ama ben Osimhen'i beğenmiyorum. Icardi daha iyi. İnşallah en hızlı şekilde geri dönecek sahalara. Baktığımız zaman kadroya yani iyi, net alırız. Ve benim hesaplamalarıma göre bu sezon Galatasaray şampiyon olacak. Net. Ama 1-2 puan Fenerbahçe yine ikinci olacak ve Fener'in 1-2 puan üst puan farkla şampiyon olacak benim hesaplamalarıma göre. Bir hesap yaptım. Tabii Adana bu sezon net küme düşecek de. Bilmiyorum işte. Öyle.
Ve size bir şey göstereceğim. Maçları telefondan izleyemiyorsanız, yok, bu kapanmıştı. Böyle bedava izleyebileceğiniz bir site göstereceğim. Onu da göstereyim dedim. Şimdi internetim yok. Var. Selçuklu Sport giriş adresi yazıyor ya. Bu siteye tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ve burada maçlar var. Maç zamanı gelince buna tıklıyorsunuz. Buna. Sonra da maç açılıyor zaten. Bunu da verin istedim yani. Baktığımız zaman yani Galatasaray Süper Lig'deki Süper Lig'de altındaki takımlardan, yani Fenerbahçe, Samsun, Eyüpspor, Beşiktaş falan bu sene çok daha bayağı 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 iyi bir takım. Yani çünkü çok fazla yıldız var mesela. Osimhen, Icardi, Morata, Icardi sezon kapattı. Barış topları öldürüyor. Yani düzelmesi lazım Barış'ın. Ahmet Kutucu iş yapar. Muslera yaşlandı. Yunus bat çöküşe geçti ama geri düzelir bence. Gabriel Sara çok iyi. Ya aklı olan, takımdaki zeki olan tek kişi bu herhalde. Mertens, Salah, Davinson Sanchez. Ya bir de Berkan yerine Jelert oynatması lazım. Net. Berkan oynayamıyor. Vallahi oynayamıyor yani. Şimdi bu maçı alırız. Bu maçı bilmiyorum ya. 13 Şubat'ta bu maç. 13 Şubat'ta benim doğum günüm. Alırız ya. Alırız. Burada berabere kalırız. Alırız. Alırız. Veya berabere kalırız. Türkiye Kupası çünkü. Kasımpaşa. Zor ya. Alırız alırız ya. Alanya alırız. Alırız. Beşiktaş. Bilmiyorum. Beşiktaş'ı bilmiyorum. Samsun alırız. Bodrum alırız. Eyüp'te berabere kalabiliriz Eyüpspor'la ama Yenebiliriz. Belli olmaz. Sivas'ı alırız. Trabzon'da zorlanabiliriz. Berabere kalabiliriz yani. Zor ya Trabzon. Ama alabiliriz maçı. Bilmiyorum onu da. Kayserispor'u rahat alırız. Göztepe alırız. Ama azıcık zorlar. Başakşehir'i de alırız falan işte. Çoğunu alıyoruz. Yani şampiyon olmamız lazım. Arkadaşlar artık videoları böyle kısa kısa yapacağım ki daha fazla izlensin. Uzun yapınca can sıkıyor, izlenmiyor. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.